Şimdi güncel sorunumuz öncelikle doğalgazımızın kesilme konusu. Sonuç alamıyoruz. Birçok kişi araya giriyor, devreye giriyor. Ama bizim genel sorunumuz bu. Her gün bize ulaşanlar oluyor. Şöyle halledeceğiz, böyle halledeceğiz. Biz kimseden bir çare bulamıyoruz. Gaz konusunda şu an beklemedeyiz. Ben ve yönetici arkadaşlarım elinden geleni yaptı. İmkanlarını sonuna kadar kullandı. İşte bize özellikle bu gaz konusundan sonra olumsuz eleştiriler gelmeye başladı. Parasız yönetim, parasız başkan. Bu parasız başkan, fakir başkan ve bu yönetim bir ayda 5 milyon lira para harcadı. 2-3 milyon lira da senedin altına girdi. Fakir başkan ve fakir yönetimi. O bize paranın üstünden gelen zenginler o zaman gelsin buraya. En azından bu garibanların yaptığının bir katını iki katını yapsın. İcraat görmek istiyoruz. Bu bir. Olmadı, Tatar başkanımız gitti. Giderken de bizi işaret etti. İşte yönetim beni yedi gibi. Hayır. Kendisi zaten gidesiydi, gidecekti. Biz sahip çıktık. Asıl gidiş nedenini aslında birazdan anlayacaksınız. Ben de artık bu konulara gireceğim. Biz geldik buraya Tatar başkanla. Bir baktık tanımadığımız adamlar. Tesislerde, aşağılarda paralel bir yönetim. Böyle çeşitli gruplar gelir gider, adamlar gelir gider, menfaat çevreleri, arabuluculuk yapmaya çalışıp böyle bir şeyler yapmaya çalışanlar. Benim nereye işaret ettiğim artık belli, net konuşacağım. Aşağısı eski yönetim. Eski yönetim. Ya geldik hiçbir şeyden anlamıyoruz. Ben kendi adıma diyeyim. Futbol şubedeydim ilk başta. Ya biz AŞ'ye mi bağlıyız? Bu kulübün geliri nereye geliyor? Nereye gidiyor? Demek ki bu adamlar burada oturduğuna göre demek ki yetki bunlarda dedik. Mantıken bir şeyden anlamadığımız için. Ama süreç ilerledikçe bir baktım ki değil. Her şey tamamen Denizlispor Derneği üzerinden gidiyor. Burada paralel bir yönetim var. Evet, ilk 15 gün 20 gün diplomasi yaptık. Defalarca yanlarına geldik gittik. Kendim de gitmedim çünkü yanlış anlaşılır. Zaten şehirde bir algı oluştu. Biz de sanki onların adamıymışız gibi. Sürekli yanımda şahit olmasına çalıştım yönetici arkadaşlarımla. Dostça yaklaştım. Dedim ki bakın Denizlispor menfaatini düşünüyor musunuz? Düşünüyoruz. Seviyoruz Denizlispor'u. Tamam. O zaman gelin birlikte çalışalım. Ben bu takımı dedim ligde bırakacağım. Biz bırakacağız bu takımı. İlk başta çok sorun yaşadım futbolcularla. Toplantıyı kapıyı çarpıp terk eden mi ararsın? Ha şu an hiç sıkıntı yok. Abi kardeş gibi olduk ama bana bu tavırı yapan futbolcuyu ben aşağıda eski yönetimin yanında buluyorum. Bir şekil gölge var futbolcunun üstünde, personelin üstünde gölge var bu adamların. Bizim kaynağımız bir yere kadar. Bir şekilde şehirden destek almamız lazım. Bunun en baştaki yolu ne? Belediye, valilik veya iş adamları. Ulaşmadık mı? Ulaştık. Perde arkasında kimlerle görüşmedim ben? Ama arada bu aracı olan kişiler veya direkt iş adamları bana yüzüme denilen, bu şehirde bak herkes biliyor bunu, genel intiba. Siz AŞ sorununuzu çözmeden Bu ifade genel ifade olduğu için kullanıyorum. Ben bu ifadeyi kullanmam ama mafyayı siz buradan yollamadan bu şehir size 1 lira destek vermez dendi bize bir ay önce. Ve şu an hala da 1 lira bize kimse destek vermedi. İndim aşağıya, 20 kere karşılarına çıktım. Bak mekanlarına da gittim, oturdum. Tamam mı? Oturdum. Ya diyorum ki bakın bu kulübün önünü açın. Verin bu AŞ'yi geri. Siz niye aldınız bu AŞ'yi? Bu AŞ muhabbeti birazdan ona geleceğim. Açın bu kulübün önünü. Gidin buradan. Yani sizin burada ne işiniz var? Gidin. Dostça diyorum. Yok biz buradayız. Denizlispor'un biz sahibiyiz. Yani bunu olumlu anlamda söylüyorum. Emanetçiyiz. Ben de şu soruyu sordum en son dün kendilerine. Madem böyleydiniz niye Mehmet Uğur Tatar'a bıraktınız? Bu imkanlar vardı da. Niye sahipsiz bırakıp anahtarları attınız? Denizlispor'u çok seviyorlar. O yüzden buradalar ya, koruma kollama için. Sondan başlayayım mesela. Sondan. 6 gün önce artık benim bardak taştı benim açımdan. Aşağıya meşhur odalarına gittim, dedim ki ben artık burada, yanlış anlamayın, yanlış anlamayın tırnak içinde. Sizi istemiyorum. Gitmeniz lazım. Çünkü herkes bu yönetimi, beni sizin adamınız olarak görüyor. Veya sizin varlığınız buraya bizi engelliyor, destek alamıyoruz. En sonunda tamam biz gideriz ama bir tanesi dedi ki doğalgazın kesilirse, elektriğin kesilirse karışmayız. Pardon, bu ne demek? Biz burayı koruyoruz. Bizim kimsenin korumasına ihtiyacımız yok bir. Bu laf bana edildi. Ne tesadüf, birkaç gün sonra bizim doğalgazımız kesildi. Direkt kurumları suçlamıyorum. Böyle kurumlar bu işin içinde değil. Günahını da almıyorum kimsenin ama bunların hepsi tesadüf. Bizim kulübümüze icra yollayan antrenör, hoca. İcra gününden bir gün önce eski yönetim başkanımızın mekanında, artık kimin mekanı orası bilmiyorum, beraber oldukları söyleniyor. İcradan bir gün önce. Bu da mı tesadüf? Sadece net, kaba görebildiğimiz usulsüzlükler bunlar. Denizlispor'u çok seviyor ya eski yönetimimiz. Kimsenin günahını almak istemiyorum, belgelerle konuşuyorum. Duyduğumuz daha birçok şey var. Ben sadece belgeleri anlatıyorum size. Bir altyapı sorunumuz var. Altyapımız başarılı, evet. Memnunuz. Çocuklarımız, bizim çocuklarımız ama ya arkadaş özelliğini ilan etmiş ya. Altyapı sorumlum burada benim. Altyapı sorumlum bir şeyden haberi yok. Benim haberim yok. Bu bir sözleşmeye de bağlanmış. Karar defterinde de uslubuna uydurulmuş. Bizim 6 puanımız neden silindi? Tiago Lopes yüzünden, dosyası yüzünden. 40 bin euro, 50 bin euro. Tamam, niye ödeyemedik? Para yok diyelim. Allah Allah. 12-11-2024'te Tiago Lopes'in dosyası. Bunu sonra bakarsınız edersiniz. 12-11-2024. 12-11-2024'te burada başka şeyler de olmuş ya. Hadi para olmasa anlarız ya.
İnşaat, gübre, ilaçlama. Satın alıyoruz abi. 420 bin lira. Denizlispor. Parça parça. 2,5 bilmem ne kablo, 1,5 kablo. Kablo değişim işçilik ücreti. İşçilik 55 bin, kablolarda 102 bin, 143 bin, toplam 360 bin. Denizlispor kablo oluyor abi. Tiago Lopes'in borcunu ödemek yerine. Ses sistemi 350 bin lira. Thiago Lopes'in parası bekliyor orada. En önemlisi soğuk hava deposu. Buzdolabı alıyoruz abi. Veya depo her neyse bu. Ne olduğunu da bilmiyorum ben. Burada diyorlar, dağın başında bir yerde diyorlar. 580 bin lira. Denizlispor'un çok ihtiyacı vardı o gün soğuk hava deposuna. Kasap mıyız biz? Toplamda Thiago Lopes'in parasını geçiyor bu para. Denizlispor'un 6 puanı bu saçma sapan harcamalar yüzünden silindi. Benim canım en çok buna yanıyor.